Why this place is popular?
Yes, you can go from this side, and there is another door. You can go inside and check everything.
Okay. Yes. <laughs> This is different.
Come.
This side, this side.
This?
This side.
Yes.
Okay, thank you. Maestro, benim <laughs> hostum. How much is that?
1 riyal.
What is your name?
My name is Michelle.
If this start was as good for you, so imagine what was like in my whole staying here.
<laughs> Yeah, you are right. It was a great conclusion.
Thank you, beautiful people. Kisses from Poland.
Şu an Suudi Arabistan'da ilk günüm benim. Couchsurfing'de kaldığım çocuğun beni getirdiği bir yer. Bir bakın o etrafa bakın, Suudi Arabistan sizin düşündüğünüzden ne kadar farklıymış ilk günde. Burası bir müzik stüdyosu. Maestro benim <laughs> hostum.
From the one side, I'm sad, of course, but I'm happy that you came here and you will be remember me like a good person and you will spend a good time, eat good food.
And beautiful and smart.
Yes, exactly. So just keep this energy and just keep going.
So I great people.
Survive. And this guy making this photo session with this red things. So this is
Wow. Thank you.
Ah, this is how you met. Okay, now I understand. I understand why we are here. <laughs>
so for me.
So we come for her farewell party.
Yes.
Okay.
She's our best, best friend.
Okay.
And she's our healer administrator.
Yes, she go, I come. So also it's a welcome party for me.
I'm your soul healer and your entertainment face.
Yes. So how was the Riyadh for you?
Oh, it was amazing. It was very surprising and a lot of unexpected things that happened in a good, positive way. Like, look at those people and look at, like, if this start was as good for you, so imagine what was like in my whole staying here.
<laughs> Yeah, you are right. It was a great conclusion.
I have to go. Thank you, beautiful people. Kisses from Poland. And see you around.
Have a nice day.
Okay, give me a hug.
Goodbye.
Guys, I left my keys.
You give me a hug.
Habibi.
Gonna go get my
Abi işte böyle bir güne başladık ilk günümüzde.
Kızın gidiyormuş. Burada bir yıldır çalışıyormuş. Ondan sonra benim fotoğrafçı da onun fotoğraflarını çekiyormuş. O onu tanıyor birazdan. Yani onu havalimanına bırakacağız. Ondan sonra da gidiyorum. Arkadaşlar bir sonraki günden herkese selamlar. Çok ilginç bir gece geçirdim Suudi Arabistan'da ilk günümde. Bir partiye davetliydim. Size de çekmeye çalıştım bazı şeyler. Bir arkadaş ayrılıyormuş. Hem bana hoş geldin partisi oldu hem ona elveda partisi oldu. Bir Couchsurfing evinde kalıyorum. Size bahsetmiştim Couchsurfing'den. Burada kaldığım arkadaş Mısırlıymış. 13 yıldır burada yaşıyormuş. Eşyalarım burada abi. Küçük bir böyle şeyimiz var. Mutfağımız var. Bana anahtar verdi arkadaşımız. Ben ona göre şey yapacağım. Yani bende durum. Anahtar bende. Normalde benim gibi takılıyorum. Şimdi Careem uygulamasından bir taksi çağıracağız. Ondan sonra da şehrin içini gezmeye başlıyoruz. Hadi. Arkadaşlar atladık yola. Şöyle ben size etrafı da göstereyim. Ben de ilk kez göreceğim. Yol boyunca bakalım nasıl manzaralar göreceğiz. Benim gördüğüm bu zamana kadar Suudi Arabistan için yani. Çok geniş caddeler, çok büyük binalar gördüm. 2 milyon kilometre kare bir alan düşünün. Yani Türkiye'nin yaklaşık olarak 3 katı falan. Ve nüfusu Türkiye'nin neredeyse 3'te 1'i yani. 35 milyon falan insan yaşıyor burada. Yani alan çok büyük. Her yer çok geniş. Sokaklar çok ferah olduğunu görüyorsunuz burada yani. Thank you. Goodbye. Geldiğimiz yer arkadaşlar Türkçe adıyla Adalet Meydanı. Eskiden buralarda idam ediliyormuş insanlar. O nedenle adını böyle koymuşlar. Suudi Arabistan dünyada adli bedensel ceza uygulayan 30 ülkeden biridir. Hırsızlık için el ve ayak kesme, sapıklık ve sarhoşluk gibi suçlarda ise kırbaçlamayı içerir. Birleşmiş Milletler İşkenceye Karşı Komitesi şeriat altında uygulanan amputasyonu ve kırbacı eleştirmiş fakat Suudi heyeti 1400 yıl önce İslam'ın başlangıcından bu yana uygulanan yasal gelenekleri savunmuş ve hukuk sistemini değiştirmemiştir. Başkent Riyad'da idamların kılıçla infaz edildiği yerde şu an olduğumuz Deera Meydanı'dır. Tabii o kadar çok ülke değiştiriyoruz ki yani kültür çatışması gibi oluyor artık benim için de. Her kültürün dili, dini, kıyafeti, dinlediği müzik, yediği yemek hepsi farklı. Ve bunları o kadar hızlı değiştiriyoruz ki Gezgin seyahat, yani bunu meslek olarak yaptığında sanki biri seni zaman makinesine koymuş da abi. Bak şöyle. Zaman makinesine koymuş da bir 50 yıl geri gidiyorsun, bir 100 yıl geri gidiyorsun. Bazen oluyor abi 200 yıl geri gidiyorsun. Ama ben Norveç'le Suudi Arabistan arasında bir de Amerika koydum. Bak dünyanın en sosyal devletlerinden biri Norveç. Gördük. Devam ettim. Buradan sonra siz göreceksiniz. En kapitalist ülkelerinden biri Amerika. Hatta direkt en kapitalisti. Şimdi krallıkla <laughs> yönetilen Suudi Arabistan'dayım. Ama son zamanlarda Suudi Arabistan değişiyor diye hatta birçok da burada şey yapılıyor. Reklam yapılıyor yani artık değişiyoruz, gelişiyoruz, biz de 21. yüzyıla adapte oluyoruz falan. Is there any restaurant around here? Restaurant, food. Not fast food. Like Saudi food, Arabic food.
مطعم مطعم؟
I want Arabic food.
Food?
Food, yes.
Okay.
Where?
This food.
Where is the food?
هذا food.
This one?
Yes.
This is Arabic food?
Food. Cafeteria.
I don't want cafeteria. I want Arabic food. Like maybe what's called?
كبسة. رز.
Oh yeah, like this.
تركيا.
Yes.
Oh, welcome.
<laughs>
عربي، في عربي. طيب تتكلم عربي.
We are not Arab, no Arabic.
No عربي.
Turkish.
طيب موجود Google Map.
I have Google Map. What is your name?
My name is مشعل.
Michel.
مشعل.
Michel.
Yes, مشعل.
Michel. Okay, Michel.
Come this.
This side, this side. This side.
Yes.
Okay, thank you.
Good.
Have a nice day.
Welcome.
Goodbye. Ya mesela şurada bir tane var da. Şöyle bir yer. <laughs> Ama bu da şey ya. Buraya gelmek isterdim ama çok fast food gibi burası da. Ama bir konuşayım hadi buraya gelmişken. Hello. I am fine. How are you? What do you sell here? Chicken?
Chicken shawarma.
Chicken shawarma. This is different.
Chicken.
Why do you put it like that? Bir tane küçük yiyeyim madem, ondan sonra hani altlık yaparız buna.
One small.
Mayonez.
This is the mayonnaise.
Tamam, mayonezimizi sürdük.
Lettuce.
Tamam. Marulumuz giriyor. Turşumuz var.
Pickle.
Tamam, güzel.
French fries.
French fries sevdiğimizdir. Şimdi bak bakalım ustam. Teknoloji.
Yeah.
Oo. Şuradan bir tane tadına bakayım madem ben de ya. Ustam yaparken. Thank you. Soslu. Baya baharatlı bir döner. Şavurma diyorlar burada. Şu Arap ülkelerinde, Doğu Avrupa ülkelerinde falan dönere şavurma diyorlar. Şavurma da çevirmeden geliyormuş. 6 riyal verdim. Ortalama size söyleyeyim 2 dolardan biraz daha az. Şöyle bir kapalı kapta geldi abi. Bu arada tosta basıyorlar. Bunu ben Mısır'da da yemiştim. Şöyle tosta basılan bir döner. İlk önce lavaşa koyuyorlar. Lavaştan sonra hani bittikten sonra böyle tosta basıyorlar. Fazla baharatlı bence ama işte mayonezi, marulu ve turşusu girdikten sonra güzel bir bütün yakalamış yani yine. Öyle çok mükemmel bir şey yemiyorum. Ama böyle yenmez bir şey de değil yani. Güzel, her türlü yenir. What is the name?
Fresh food.
Fresh food. Okay.
What's your Facebook ID? Facebook.
YouTube.
YouTube?
Do you want?
I'm not
Arkadaşlar böyle bakın yeni takipçiler elde ediyoruz. Siz de eğer ki takip etmeyi seviyorsanız ve bu mesela izlediğiniz benim artık 3. 4. video falansa, hani ilk videolarsa değilse tamam abone olmayın ama hani artık biraz izliyorsanız bu videoları, beğendiyseniz 3-4 video olduysa abi abone olun ya. Yani demek ki seviyorsunuz bunu. Unutuyor insanlar, onun için hatırlatmaya çalışıyorum. Ben arkadaşlarla bir abonelik işlemlerini halledelim. Ondan sonra yürümeye devam edeceğiz. Ne oldu ya? Ne oldu? Allah bağırıyor. Siz aç mısınız? Ama yemek yok etrafta ya. Gençler. Çok güzelsiniz siz ya. Çok güzelsiniz ya. Yemek alabilecek bir yer var mı diye bakıyorum. Gençler. Ne yazık ki bende de yok ya. Yanımda bir şey. Burası herhalde terziler, kumaşçılar olduğu bir yer. Bu arada o meydana çok yakınız. Yani buradaki meydana yakınız. Mesela şey diye düşünüyordum ben. Burada herkesin kesin hani kapanması gerekiyordur diye düşünüyordum. Ama ara ara mesela açık kadınlar da görüyorum. Bu arada tabii çoğu genel olarak şu an olduğumuz bölümde çarşaflı kadınlar var etrafta. Ama mesela bak çarşaflı kadın da olsa hayatın içine dahil olmuş. Mesela bak burada mısır satıyor ablam. Şöyle solda da mısır satan başka bir abla var. Hello.
Bunlar
5 riyal.
corn. Five.
أيوة.
5 riyal. 5. Güzel.
What?
Not now. Maybe later. Thank you. 5'e mısır satıyor. Bak solda da yine başka yine sokak yemekleri gibi bir şey daha görüyoruz. Ben içecek bir şeyler aslında alsam güzel olur ya. Ha.
Welcome.
Thank you very much. Hello.
How are you?
I am fine. How are you?
I am fine. How about you? لحظة يا همسة أكلمك.
Do you cook all this thing? Oh, handmade.
Yes, I am the one. Yes, I am Egyptian.
You're Egyptian.
Yes.
Oh, from where?
From المنصورة.
Mansura. I was in Aswan, Luxor, Kahire.
Yeah, القاهرة. I married from Cairo.
Ah, your husband from Cairo.
Yes. I am the one cooking also.
Ha, biryani chicken.
Yes. I have koshari, our favorite in Egypt. You know koshari.
Ah, koşeri. I know koşeri.
Yes.
Can you open? Koşeri hatırlıyor musun? Dolandırıldığım bir yer vardı benim. Böyle işte pilav, belli başlı şeyler.
And there is the sauce also.
Ne onun adı? Baklagilleri falan karıştırıyorlar.
I have pasta.
Karbonhidrat ağırlıklı.
Pasta.
Okay.
I have kunafa. This is our favorite.
Künefe.
Yes. Kunafa.
This is not künefe.
Kunafa with nuts.
Bu şey.
Kunafa, yes. This is tiramisu.
Tiramisu.
This is basbousa with butter.
This is what? Sweet?
Basbousa sweets, yes.
Sweet, right?
Yes. This is chicken kodo with cheese.
This is sweet.
This is leaves. Inside there is rice with vegetables.
Okay, I know. This is sarma.
Yes.
We say sarma in Turkey.
Yes. In Egypt, ورق عنب.
Varakaynak. And here we say kadayıf in Turkey.
Burger. There is there, but with gishta, with cheese. Today, yeah, this.
No, with cheese künefe. Without cheese,
No, all the name kunafa, but kunafa different from inside.
but
With cheese, with crema, with nuts.
ah,
Yes, I prepare kunafa also with nuts.
okay. And there are some juice. What is that?
This is we are calling غوار juice also.
How much is that?
You have to open from 1 riyal.
How much is that? 1 real. Okay, I want to have this one first.
Okay, I have also berry, lemon with the mint <coughs> and apple.
What is that? With
No, not the same, different juice.
this is with what is the flavor of this juice?
I think orange.
Orange. I don't like orange. I like orange, but I don't like this kind of orange.
This is strawberry.
This strawberry.
Yes, I have without sugar.
Apple.
Yes, apple, lemon with mint.
Okay, it's okay. I want to try this one.
Thank you.
Thank you.
Still 1 riyal for you.
Yeah, you can keep the change.
Thank you.
How can I open this one?
Card.
Do you have knife?
I will check.
I hope
Bunu nasıl açacağız ya? Şöyle bir şey. Kadının da şey. Allah. Okay. Thank you. I think it's a little bit juicy now.
Yes.
Bu ne biliyorsunuz mu? Bunu dondurunca meybuz oluyor. Why this place is popular?
Yes, you can go from this side and there is another door. You can go on site and check everything.
Okay. You see inside.
Yes, there is door from there.
Okay. Thank you very much. Have a nice day. Goodbye. Burası meydan. O ünlü geldiğimiz, size göstereceğim dediğim meydanın olduğu yerdeyiz. Şimdi hava kararmadan burayı göstereyim size istedim açıkçası. Şöyle bir etrafta biraz gezinelim. Şey kötü tabii değil yani. Bakın burada erkekler oturmuş. Hani eğleniyorlar, keyifli meyifli ama kadınlar yok yani, etrafta kadın yok şu an. Baksanıza. Do you speak English?
Little bit, I'm sorry.
Okay, so what is the story behind this museum?
This museum.
Yeah, what is the story behind this museum?
History of Saudi Arabia.
Ücretli mi ücretsiz mi bilmiyorum ama. Hello.
Welcome to Masmak.
Nice to meet you.
Welcome, guys. This way.
Is that free museum?
Yeah, free.
Okay, and this museum is about all the history of Saudi Arabia.
I am no speak English more, and the museum is for free.
Okay. Thank you very much.
Welcome.
Suudi Arabistan'ın tarihi Hz. Muhammed'in peygamber olmasıyla başlamıştır. Daha sonra Emeviler, Abbasiler ve 1517'de Yavuz Sultan Selim'in Memlüklülerin saltanatına bu topraklarda son vermesiyle hilafet 400 yıl boyunca Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan anlaşmalarla Suudi Arabistan Krallığı 1932 yılında Kral Abdülaziz tarafından kurulmuştur. Şu anki kral Selman bin Abdülaziz aynı zamanda başkomutan unvanına sahiptir. 2015 yılında üstlendiği başbakanlık görevini de Eylül 2022'de Veliaht Prens Muhammed bin Selman'a devretmiştir. 1865 yılında inşa edilen Masmak Kalesi de şu an Suudi Arabistan tarihini öğrenebileceğiniz güzel bir müzeye çevrilmiştir. Vizeyle de ilgili biraz bilgi vereyim size. Eskiden Suudi Arabistan'a girmek çok zordu. Buradan ya hac umre ziyareti için geliyordu insanlar buraya ya da iş için bir firmanın sponsoru olman gerekiyor. Bir firma senin sponsorun oluyordu. Diyordu ki X firması Arda gelecek burada iş yapacak gibi bir belgeyle aslında alabiliyordun vizeyi. 2023 Kasım ayı itibariyle Suudi Arabistan'a direkt Türkiye'den uçuyorsunuz arkadaşlar. Kapıda 129 dolar kapı vizesi var. Bir yıllık 90 gün geçerli multi, yani giriş çıkış yapabileceğiniz vizenizi veriyorlar şu an için. Ama yarın ne olur bilmiyorum. Aslında şu otobüse nereye gittiğini bilsem bir otobüse atlayıp gitsem bir yerlere, çünkü taksi artık çok pahalı. Here can we pay with credit card?
No credit card. Tamam dayı, senin dediğini anlamıyorum. Ben gideyim bir yere oturayım. Bir şeyler içmek istiyorum, yoruldum. O videonun başındaki çocuğun söylediği yer burası. Pilav üzeri tavuk gibi. Zaten genel olarak bu Arap kültüründe bolca pilav ve üstüne tavuk, et ne ararsan oluyor. Bir gelelim bakalım burada. Aa, meyve suyu falan da varmış. Fiyatları söyleyeyim size. Mesela bütün bir tavuk 22 riyal, 23 riyale var. Salatalar 1.7 dolar gibi düşünebilirsiniz. Meyve suları var. O da aşağı yukarı 2 dolara meyve suyu var. Tatlılar 2,5 dolar gibi düşünebilirsiniz. What is that?
هذا رز لبن.
Aa, bu şey sütlaç gibi.
هذا milk, coconut, هذا rice.
Milk coconut rice. Okay, we say sütlaç.
Sweet, sweet rice.
Süt.
Sweet.
Süt. Ha, okay. Sütlaç.
هذا cream caramel.
Krem karamela. Okay. Süt.
هذا pudding.
Meyve de var aslında ya. Bak birçok güzel meyve de var. Oğlum meyve yemeyeli yıllar oldu ya. Sarmaları var adamların. Tatlıları. Kazan dibi ya bu. Bildiğin kazan dibi.
Pudding egg.
What is the name?
هذا halal ragi. Cream caramel egg.
Cream caramel egg. Okay. I am from Turkey.
Turkey.
Yes. We also have same desserts.
Dessert.
Kind of. Bu uçakta verilen tatlılara benziyor bunlar da. Ben bu kardeşlerimden...
Small.
Ha, what is that?
هذا mix fruits.
I want this. Biraz sağlıklı yiyelim ya. Do you have chai?
شاي ما فيها هذا.
Yes, I want chai. You take it. How much chai?
Okay, شاي نما ما في فلوس.
Okay, all right. You can have it this one. For you.
Thank you.
Okay.
هذا آسف.
I sit. Thank you very much. Aa bak. Suudi Arabistan usulü. Selam. Selam. Şuraya bir geçelim bakalım. Burada biliyorsunuz arkadaşlar. Şu bu arada benim alacağım yemek buydu. Muhtemelen direkt pilavın üzerine şöyle koyuyorlar. O kadar susadım ve o kadar sağlıksız şeyler yedim ki çok uzun zamandır. Gerçekten de bir meyveye muhtacım şu an. Bunu yiyeyim, sonra çay getirecekler bana. Oğlum çok ilginç bir video oldu bence. Suudi Arabistan'ı ben böyle tam ben böyle beklemiyordum. Hele ki videonun girişi ilginç bir yerde bir partiyle başladık. Derken bir couchsurfing evinde, yani benim kaldığım eve ben ücret vermiyorum. Ücretsiz uygulama, yani uygulama üzerinden beni misafir ediyorlar. Thank you very much.
Thank you.
Çayımız geldi. Aa, çay ilginç, karanfilli <clears throat> ve şekerli. Bana artık ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Ben tatlımı yiyeyim, yani meyvemi yiyeyim, çayımı içeyim. Ondan sonra artık dinlenmeye geçeceğim. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz Suudi Arabistan hakkında ne düşünüyordunuz, ne gördünüz, size ne hissettirdi? Yorumlarda yazarsanız ben de okuyorum, mutlu oluyorum. Yani birlikte gezmiş oluyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. See you, goodbye. Have a nice day.